Merhaba sevgili dostlar. Yeni bir video ile yine sizinleyim. Vehibe'nin Renkli Bitkileri kanalıma hoş geldiniz. Evet. Leş kaktüsleriyle başladım ama yine yeni çiçekler aldım. Bu sefer sukulent aldım. Sizinle birlikte açacağız bakalım bu koli içinden neler çıkacak. Hadi bakalım, bismillah. Evet. Bu yazı çok hoşuma gitti. Eminim hasar görmemişlerdir. Çünkü ben PTT Kargo'ya çok güveniyorum. Evet, hangisinden başlayacağım bilmiyorum. Aa, bu çiçek açmış. Evet. Bakın. İşte bitkileri bilemediğim için aynısını almışım. Bende de var bir tane bundan. Ama ne isim konusunda bir bilgim var, ne de bitki konusunda. Gördüğüm her şeyi alıyorum. Bu bir. Bakalım bu büyük. İçinden neler çıkacak. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Ve kocaman bir bitki. Şuraya bakın. Sanırım bundan da var ama olsun. İki tane oldu.
İsimlerini tek tek bulup etiketlemem lazım. Yoksa karıştırıyorum. Bu çürümeye başlamıştı. Aldığım kişi beni uyardı. Bakın çürümüş. Olsun dedim, gönderin. Artık kısmetimde bu varmış. Sağ olsun. İlk önce danıştı, öyle gönderdi. Bakalım inşallah yaşatabilirim. Çünkü çok sevdiğim bir tür. Hani ben görünüşüne güvenerek aldım. Türlerini bilmediğim için daha önce söylediğim gibi. Gördüğünüz gibi sadece türlerine bakarak ben alıyorum. Evet, şimdi sıra bunda. Aslında gerçekte daha güzeller. Şöyle. Yok, bundan bende yok. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bunların ikisi birbirine benziyor. Çok benziyor. İnşallah aynıdır. Sorun değil. Evet.
Bu da çok güzel. Oo, düştü. Bu da hediye geldi. Kocaman bir hediye. Bakar mısınız? Sağ olsun Sibel Hanım çok istediğimi öğrenince bir parça gönderirim dedi ama kıyamamış, hepsini göndermiş. Kesmeye kıyamamış. Sağ olsun hepsini göndermiş. Gölgede olduğu için formu bozulmuş dedi bana. Sorun değil dedim. Gönderin, parası nedir, hediyem olsun dedi. Ben bunları Sibel Evirgen'den aldım. Sağ olsun. Hem çok güzel sarmış hem bitkiler de çok güzel. Bir tane daha hediye olması lazım. Evet işte. Bunu da çoktandır arıyorum ama bulamıyorum. Ama kendisi, evet, istediğim buydu. Bakın. Kendi bitkisinden keserek gönderdi sağ olsun. Şimdi ortalığı temizleyelim. Hepsini bir gösterelim. Evet sevgili dostlar, hepsini bir araya topladım. Gördüğünüz gibi. Ve size göstermeye çalışıyorum. Bunların ikisi aynı mı acaba bilmiyorum. Şu. Hiçbir bilgim yok. Ama formunu, yaprağını beğendiğim her sukulenti alıyorum. Şöyle. Sadece bunun ismini biliyorum. Fabiola. Ha, bunu köşede unuttum. Evet. Şöyle. Bunlar da yeni açan leş kaktüslerimiz.
Evet sevgili dostlar. Bugünlük bu kadar yeter. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.